İyi misiniz? Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Bakanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Şu an şu alandayız, tamam mı? Şu alandayız. Şu alandayız.
Evet.
Şurayı alıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Bunun bunun karşısında, yolun karşısında bir yer var.
Evet. İki.
Orayı alıyoruz. Bu yolun sonuna kadar gidiyoruz. Şuraya dönüyoruz. Şurada yıkılan yine site var.
Evet.
Orayı alıyoruz. Sonra
Evet.
Sonra arkadaşlar Fatih Şen Camii'nin yanında bakın yıkılmış boş parsel var. Orayı alıyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin olduğu alanı alıyoruz. Oraya da bina yapacağız. Onun karşısında yıkılan bir site var.
Bilge sitesi.
Bilge sitesi, İpek sitesi hangisi ise. Onu da alıyoruz.
Alkış!
Ee, arkadaşlar e, burada yıkılmış vatandaşlarımıza zaten yerinde yapacağız. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yerinde e, dün konuştuk. Genel müdürümüzle onların takasını da yapacağız. Dolayısıyla bu alanı, bu alanı mahallemize yakışır, İstasyon Caddesi'ne yakışır, Osmaniye'ye yakışır bir şekilde inşallah projelerini yapacağız. Zemin artı dört kat, öyle yüksek kat yapmayacağız. Dükkanı, dükkanı olana dükkan, evi olana ev vereceğiz. AFAD'dan hak sahibi olanlar AFAD'dan, AFAD'dan hak sahibi olamayanlara kentsel dönüşümden hak sahibi yapacağız. Mevcut arsa değerleriniz yıkılmışsa, yıkılmamışsa, sağlamsa ev değerlerinizi hesaplayacağız. Yeni yapacağımız projeden, yeni yapacağımız projeden bu değerleri düşeceğiz. Maliyetlerde yine Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla indirim yapacağız. Kalan bir borcunuz varsa da AFAD'dakiler gibi uzun vadede ödeme imkanına erişeceksiniz.
Sayın Bakanım.